Oğlum sen şimdi Nur Hayatların şirketinde ne oldun? Genel müdür yardımcısı mı?
Yok Servet, holdingi bunun üzerine yaptılar baksana.
Ya staj işte. Eylemle toplantılarda hamur işi yiyip not alıyoruz.
Obezite riski taşıyan görünmez işsizlik.
Olur mu kızım? Orçun günde beş toplantıya giriyormuş. Holdingin bütün yükü bunun omuzlarında.
Kalantor oldu baksana.
Aa, değil mi ya bak. Göbeğe möbeğe bak babaya bak. Bak bak bak. Bak ya.
Ne?
Buyurun. Orçuncuğum ve yanındaki kaşında tanımlanamayan bir aparat taşıyan arkadaş. Stajyerlerimiz. Aa, bunu çekin benim önümden. Yakında gelinlik giyeceğim. Beyaz balina mobilik gibi olmayayım canım. <laughs>
Kolesterol.
Protein diyetindeyim.
Şekerim düşük.
Şekerim yüksek.
Gençler, hadi.
Ben rejimdeyim.
Ben de rejimdeyim.
Saçmalama oğlum.
Bu yaşta diyet mi olur yani?
Aslan gibi delikanlı rejime girer mi ya?
Çocuğum kim sokuyor bunları senin kafana? Efemine efemine hareketler.
Ya ondan değil.
Bak saçlar tepede açılıyor. Niye? Çünkü gıda yetmiyor. Tepeye kan gitmiyor. Ye. Ay fırından da yeni çıkmış nasıl kokuyor. Bu kokuyla insana senet imzalattırırsın. Altından evini köyünü alırsın. Yesene yavrum.
İstersen ye. Toplantı başlayamıyor.
Genç erkeğin rejim yapmaya hakkı yok toplumumuzda. Oğuz Kağan doğduğunda kımız ve çiğ et istemiş, hepimizi bitirmiş. Rejimle ilgili sosyal baskı saç uzatma ve küpe takmaktan daha beter.
Tespitleri iyi. Göbeği ne yapacağız? Babanın modeli olmadı.
Ah, küfredeydin daha iyiydi.
Aa, hiç görmeyin bunları ben. Zaten kamera insana üç kilo katıyor. E düğünde magazine şusu busu en az beş kamera olur. Etti mi sana üç aydan on beş kilo? Verin gençler yesin.
Ben rejimdeyim. Kız olduğum için.
Hadi Orçun.
Maalesef yiyemem.
Rejim mejim lakırdısı etme bana evladım. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Gücümüz yetiyor, alıyoruz. Fevkaladenin fevkinde ikramlar. Fakat efendim gençler halk-ı umumiyenin bulamadığı hamur işlerinin değerini bilmiyorlar. Yemiyorlar, laf da dinlemiyorlar. Ben de burada lafımı etmek için mecbur Bülent Ersoy'a bağlıyorum ya.
Yiyemem Bülent Hanım. Ben de gluten alerjisi çıktı.
Geçmiş olsun kız.
A- alın önünden çocuğun şunları yahu.
Ya lütfen ya, bir zahmet. Lütfen biraz saygı ama ya. Ya vallahi gluten alerjim yok.
Yok yok. Nurhayat anlattı. Ağla ağla içim çıktı oğlum. Kaytaz böreğini nasıl mısır unuyla yapacağım ben?
Ben biliyordum zaten. İnsan bu kadar uyumaz.
Ya ofiste pizza miza kilo alıyorum ondan dedim. Bora da hamur işi yemedi.
Bora Bey mi keşfetti senin alerjini anne?
Ya Allah'ını seven üzerime bir pizza atsın benim.
Olur mu oğlum, sana yasak.
Ne dersen de. Ben işkillendim, randevu aldım. Yarın sabah aç karnına hastaneye tahlile gidiyorsun.
Yarın sabah antrenmanım var. Cumartesileri maçlar başlıyor anne. Ya yıllardır Konya havasını yedim bitirdim. Sayemde Türkiye'nin buğday ambarı kurudu. Alerjim yok.
Yoksa da tahlilde çıksın göreyim. Sabah aç karın hastaneye gidersin, sonra topa.
Aldım hastaneden güzel haberlerini, kulak memesi kıvamına geldim artık. Beni de yiyebilirsin. <laughs> Aa, çocuğum, e, Nur Hayat yengene söylemeyelim. Aman çok ayıp. Yalancı tribüne düşme olur mu? Ha? Ha. Sen maça mı?
Bir şeyler atıştırıp maça, hadi bay bay. Abi en acele tarafından bana bir ekmek arası yapsana.
Ya vakit yok oğlum, hadi.
Sabahtan beri açım, hiçbir şey yemedim.
Ya tok karnına koşulmaz zaten. Yürü, yürü, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.